Zehir perdesi indi.
Yukarıda var.
Yolumdan çekil.
A'da düşman.
Spike A'da düştü.
Üçü indi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ağzıma girdi. <laughs> Ya ghost'um aldı.
Dolduruyorum.
Satmayalım lütfen. Lütfen satmayalım.
Özür dilemek istedim.
Zehir perdesi indi.
Geç burada ya.
Spike yerleştirildi.
Ölme.
Elveda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama ama maymun gibi koşturma ya.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Tavanda değildi.
Geldi.
A'da düşman var.
Zehir perdesi indi. Burası.
Atladı.
Spike yerleştirildi.
Sağında vibe.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Bir yükseliyor.
Kanka bir dakika geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Ya havle, ben niye salak saçma vuruşlar yiyorum ya.
Zehir perdesi indi.
Sakin ol.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Çok
Sanmıyorum. Ultim hazır. Burası. Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Zehir
Bir düşman kaldı.
Geldi bana attı bir tane mit herhalde ya bu salak.
Mit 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 arka.
B'de düş.
Ne?
Devre dışı. Ultim hazır.
Burası.
Paraya geçmiş.
Dedim ama sana geçti. İşaret
Demedin demedin. Can lazım. Can lazım. Can.
Spike yerleştirildi.
Ya bu klon beni nereden vuruyor dayı? Tamam. Anıl birini vur beni kaldır. Nasıl fikir? Oo.
Ya Jet nasıl ölüyor benim arkamda ya?
Yok edildi.
Kaldırma onu, gel beni kaldır ama.
Ezikleri kaldırmaz, oynayanları kaldırır.
Yakın duvardı bu.
Solda. <laughs> Bir de yeseydin var ya.
Bir düşman kaldı.
Bak beni kaldırdı, el aldı adam. Seni kaldırsa sen vuramazdın.
Beni mi kaldırdı o?
Beni kaldırdı.
Ben Jet'i kaldırdı sandım.
Altından geçer. Can.
Zehir perdesi indi.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Bana avcı derler.
Mesaj verin.
Bana atma da ultiyi.
Çok oku.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda. Eline sağlık Sova. Geleyim mi kanka yardıma?
Gel.
Olur.
Ananı sikeyim, ne ara girmiş lan o?
Bana basıyor. Bana bastı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son
Yardım lazım mı?
Vuramadım bu adamı ya. Yok ya ben vurdum.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Play çıkmadı asla. Bak şimdi tak bir tane yiyecek.
Ne yapıyor la bu?
Beşini at lan.
<laughs> Ya Jet.
Mikrofonu var mı ya?
Sende var sıkıntı.
Yakın sağ yakın.
B'de düşman
Değil artık.
Yer mi lan onu?
Zehir yükseliyor.
Görüş sağlıyorum.
Düşman yerde.
Ya anlamın kafasına.
Dolduruyorum. Duvar
Şok oku.
Neon orospu çocuğundan gibiymiş.
Dolduruyorum.
Zehir perdesi indi.
Arka gelir ha.
Bir düşman kaldı.
Sen niye ipi çıktın oğlum?
Çok.
Chamber dönüyor.
Düşman düştü.
Chamber da B'de.
Yakın yakın.
Can ver lan bana.
Çekilin yolumdan.
Dönsenize.
Üstünde üstünde.
Bir düşman kaldı.
Dönecek misin?
Hayır. Neresinden dönersen dön, dönek derler.
Nice.
Hadi siz oynayın, ben A P.
Ben döneyim.
Yerde.
Ayakta kalan son
Al işte.
Kanka böyle bir time yakalayamazsın ya.
Öldü.
Bir tanesi middeydi.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
İki arka oynarlar kanka.
Spa zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Bir düşman kaldı.
Heaven'dan tektirirsin az.
Tek tabanca.
Oğlum nesin lan sen? Helal olsun Sage.
Niye yükselmedin sen?
Hiç mi?
Acaba bu sefer hangi silah alsam?
Oh, kalbim var ya küt küt atıyor ya. Küt küt.
Baba
Biri gitti.
Spike A'da düştü.
Baba ne yapıyor amına koyayım?
Gelmeyin amına.
Zehir perdesi indi.
Spike bende. Temizlendi.
Defol.
Döndürebiliyorsan döndür. İkisi burada.
Yetersiz yakıt.
Bir düşman kaldı.
O da site.
Tamam.
Zehir yükseliyor. Bunu ben istemiştim. Zehir.
At perdeni.
Kaput verdi ya.
Zehir yükseliyor.
Tamam.
Oyna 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 hızlı oyna. Smoke içi.
Öldü. Ultim hazır.
Ultim var.
Yoluma çıkmayın sakın.
Dolduruyorum.
Ölme hiç ya. Helal.
Size sağlık arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Abi yüz iki oldum herhalde ya. <laughs> İnşallah.
Amına koyayım nasıl bir oyunda la?
Yeee, yüz iki oldum. Yaşasın.